Uçakta cenaze taşımak hem ulusal hem de uluslararası kurallara tabi olan özel bir süreçtir. Cenaze taşıma işlemi, havayolu şirketinin kurallarına ve ülkenin sağlık ve gümrük düzenlemelerine uygun şekilde gerçekleştirilmelidir. Cenazeler metal çinko tabut, kurşun tabut veya sağlam bir ahşap tabuta konulmalı ve çuval kanvas örtüyle sarılmalıdır. Özellikle bulaşıcı hastalık nedeniyle vefat eden kişilerin tabutlarının lehimlenmiş, sıkıca kapatılmış ve sızdırmaz olması gerekmektedir. Cenazenin uçakta taşınması için havayolu şirketinden önceden rezervasyon yapılmalıdır. Havayolu firması cenaze için özel bir kargo bölümü ayırır. Cenaze yolcu bölümünde taşınmaz. Refakatçi olmadan da cenaze taşınabilir. Ancak bu durumda cenazenin varış noktasındaki yetkili kişi havayoluna bildirilmelidir. Yurt dışı taşımada ölüm belgesi, cenaze nakil belgesi ve konsolosluk onayı gereklidir. Taşıma İATA yetkili acenteleri aracılığıyla yapılır.